Kendisi şair. Ee, biraz e, kendisi hakkında bilgiler aktarabilir misiniz efendim? Buyurun.
Evet efendim. Öncelikle iki konuyu anlatarak e, girmek istiyorum. Birincisi, bugün Dünya Tiyatrolar Günü. E, bu vesileyle de bizim de Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz e, pazartesi ve salı günü iki tane Kırşehir'e tiyatro getirdi. Bir tanesi yetişkinler için, ikincisi de çocuklar için. E, bir Ankara Tiyatrosu, diğeri de Eskişehir Tiyatrosu. Bunlar e, gündüzleri on birde çocuklar için, gece de sekiz buçuktan e, yetişkinler için iki tane tiyatromuz var. İkinci günümüz ise e, yirmi yedi Mart iki Nisan elli dokuzuncu Kütüphaneler Haftası. E, bu hafta dolayısıyla da bu yıl e, Cumhurbaşkanlığımızın genelgesi gereği e, müzikli herhangi bir program yapamıyoruz. Sadece bu yıl e, temamız, kütüphaneler iyileştirir temamız var ve bu temayla da depremzede kardeşlerimize psikososyal eğitim verilecek ve bu bir hafta içinde de bunlarla hemhal olacağız ve onlara e, psikolojik e, yardımda bulunacağız. E, şu anda da zaten bizim bir kütüphanemiz de e, Hatay'da e, görev yapıyor. E, bugün üçümüz de yağmurluyuz. Bu da benim için büyük bir kıvanç kaynağı. E, televizyonumuz da yağmur televizyonu. Bu da çok güzel bir şey. Bize onur ve gurur veriyor. Ahmet abi e, benim köylüm tabii. Bizim gençlik yıllarımızda Belçika'da e, çalışıyordu. Zaman zaman Türkiye'ye gelip madencilikle uğraşıyordu. İşte e, emekli olduktan sonra biraz daha yollarımız kesişti. Ve zaman zaman e, kültüre geldi, biz oraya gittik falan. E, bu arada şair olduğunu söyledi. E, söyleyince de e, tabii yani öncelikle Ahmet abinin bizim bakanlığımız, e, Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Araştırma Eğitim Genel Müdürlüğümüze somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olarak halk şairliği için başvurduk. E, şu anda başvurumuzu yaptık ve inşallah e, Mayıs ayında seçimler var ama Haziran'da çağırıp e, Ahmet abi bir mülakattan sonra da inşallah halk şairi unvanı alır. E, bunun dışında Ahmet abi şiirlerini toplamış ama e, duruyordu. E, bizim de biraz teşvikimiz de geçen hafta Ahmet abiyle Ankara'ya gittik ve e, Hayat Ölüm diye isimli bir kitapta şiirlerini topluyor. Ankara'da basımını e, bu hafta içinde basılacak ve böylece Ahmet abi de bundan sonra e, bir kitap sahibi olacak ve dostlarına da bize hediye edecek.
Evet, teşekkürler.
Biz de bugün e, Yağmur T V'deyiz. İnşallah halk şairi olduktan sonra da e, Kırşehir Şairler Derneği'ne ve İLESAM e, üye olmasını da istiyoruz inşallah, o da olacak. Bundan sonra e, Aşık Paşa Şiir Şöleni'nde, Aşık Sait Şiir Şöleni'nde, Dadalıoğlu Anma'da, Ahilik'te kutlamalarında Ahmet abi de bundan sonra sahnede şiir okurken göreceğiz. Ee, eğer kendileri isterlerse e, bu kitabı geldikten sonra da bir de imza günü yapmak istiyoruz. Böylece e, e, yani elimize ne geliyorsa bu katkıyı sunacağız. Zaten şiirleri de çok güzel. Biraz sonra şiirlerinden bahseder. Şiirlerini böyle beş altı kısma ayırdı. Benim diyeceğim bu kadar.
Evet. Evet, şu an hattımızda kesildi e, Ahmet Çavuş e, şairimiz.